Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana yorum atanların ismini okuyacağız. Çok heyecanlıyım ve bu videonun ardından ne geliyor? Bu videonun ardından boks videosu geliyor arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım. Şu videoyu durdur. Ve yorumlara bakalım. Bu yorumlara dün bakmıştık. Eğer arkadaşlar bu yorumları görmediyseniz direkt şu videoma ulaşın. Duyuru. Yeni hesabım, herkesi bekliyoruz. Videosuna gelin. Zaten yeni yorumlar ona gelmiş. Hemen Mert Arzoğlu. Mert kankam benim. Poyraz kanki. Kanalın hayırlı olsun. Kanki aboneyim. Abone oldum. Ben de abone, sana aboneyim ve like atacağım. Zaten like atıyor. Like atmayı unutuyorum bazen. Like at, like atacağım. Cevher Uçar. Figen, Figen teyzem ne yazmış? Merhaba. Merak ve heyecanla yeni videolarını bekliyoruz. Ben de yeni videolar bekliyorum ve zaten video geliyor şu anda. Umut Yasmin Almanya'dan galiba. Mavi'nin babasıydı. Arkadaşlar siz tanımıyor olabilirsiniz onu. Tanıyorsanız da iyidir. Ne yazmış bakalım? Yarın için Simindinden sabırsızlanıyorum. Poyraz videoları bekliyorsun. Evet, ben de yeni videolar bekliyorum. Ve yeni videoların güzel olmasını umuyorum. Arkadaşlar sesim kötü gelmiyor değil mi? Bir dakika. Tamam, artık hiç kötü gelmiyordur inşallah. Orhan Berkant Yurdakul. Berkant eniştem ne yazmış? Selam Poyraz. Merakla, merakla yeni videolarını bekliyoruz. Ben de bekliyorum. Arkadaşlar İngilizce öğretmenim Berkant eniştem İngilizce öğretiyor bana arada sırada. Arkadaşlar şimdi boks videomu paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.